İyi çalışmalar arkadaşlar. Bu dersimizde de kendi kütüphanelerimizi oluşturmayı ve kullanmayı öğreneceğiz. Yani header dosyalarını oluşturacağız. Oluşturduğumuz bu header dosyalarının içerisindeki değişkenleri, fonksiyonları kullanacağız. Genelde mühendislik bölümünü okuyan öğrencilerin ödev ve projelerini e, hocalar header dosyası içerisinde bir e, prototip oluşturup e, daha sonra bir farklı bir class içerisinde bu prototiplerinin gövdelerini oluşturup daha sonra da main içerisinde çağırmamızı isterler. Bu şekilde ödevlerle karşılaşıyorum ben arkadaşlar. Biraz da o ödevlerin çözümüne yönelik bir ders olacak. Şimdi ben Code Blocks'u kapatayım. Tekrar baştan açayım. Her şeye baştan başlamış olalım arkadaşlar. Code Blocks'u açınca bir önce bir proje oluşturalım. Boş bir proje. Daha sonra bu projenin içerisine kendi kütüphanemizi ekleyelim. Buradan e, file diyebileceğim gibi şurada create new de diyerek console e, application diyerek bir proje oluşturalım. C P P next. Projemizin ismi e, kendi kütüphanemiz diyelim. Böyle bir kütüphane oluşturalım. Projemiz açıldı. Bir varsayılan main'imiz var. Açtığım zaman main de bir zaten arkadaşlar metot. Şimdi şurayı biraz şöyle ilerleteyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kütüphane oluşturacağız. Burada include iostream diye bir kütüphane var zaten. Eklemiş. Bu kütüphaneyi biz oluşturmadık. Bu C P P, C plus plus programlama dilini oluşturanlar ve bu derleyiciyi, bu programı oluşturanlar gömülü vaziyette bu kütüphaneyi zaten eklemiş ve bizim kullanmamıza sunuyorlar. Biz bu kütüphanede giriş çıkış işlemlerini yapıyoruz. Input, output, e, stream kütüphanesi. Şimdi bizim de kendimize özel bir kütüphanemiz olacak. Tabii kendi kütüphanemiz böyle küçüktür, büyüktür işaretleriyle değil de şu şekilde iki tırnak arasına ekleniyor. Şu an bir kütüphanemiz yok. Önce kütüphanemizi oluşturalım. Bu main C P P'miz dursun böyle. Şuraya sağ tıklayacağım ya da şuradaki kısa yoldan new file diyelim. Bir editör, bir dosya oluşturalım arkadaşlar. Oluşturduğumuz dosyanın ismine e, gene e, kişi diyeyim arkadaşlar. Kişi kütüphanesi olsun. E, kişi ya da direkt kişi diyeyim arkadaşlar. Kişi nokta h. Nokta h'ı yani bunun bir header olduğunu, bir kütüphane dosyası olduğunu anlamına gelecek. Okeyledim. Şu an bir main C P P'm var. Gördüğünüz gibi bu varsayılan gelmişti. Bir de kişi header'ım var. Bu bir kütüphane. Biz bu kütüphanenin e, verilerini yani prototip olarak gireceğiz. Girelim. Burada bir şey, şuraya ekranı biraz büyüteyim.
Burada bir e, if end if oluşturacağız arkadaşlar. E, bir şöyle bir şey var. E, kütüphanenin ismini aynen yazıyoruz büyük harfle. Şöyle alt tire h alt tire diyoruz. Bu otomatik bir end if'i kendisi ekliyor zaten. If not e, def oluyor. Bu da end if, yani if bitti, son bölüm oluyor. Buralara fazla takılmayın. Yani bu dosya açık mı değil mi? Açıksa, daha önce açıldıysa tekrar açmaya gerek yok gibi anlamlara geliyor. Burada bir, bu kütüphanenin e, temel e, şeyleri, giriş çıkış e, kodları. Şimdi kütüphanemizin ismi kişi h arkadaşlar. Biz bu kütüphanemizin içerisinde ne olsun? E, değişkenimiz olsun ve e, metodumuz, yani fonksiyonumuz olsun. Oluşturalım. Tabi bunların bir class içerisinde olması gerekiyor. Önce class'ımızı oluşturalım. Class'ımızın ismini arkadaşlar e, insan sınıfı diyeyim. İnsana özgü e, şeyleri yazalım ya da kişi sınıfı diyelim. Kişi sınıfı. Arkadaşlar kişi kütüphanesi yaptım. Kişi sınıfı yaptım. Sınıfla kütüphaneyi karıştırmayalım. Burada bir sınıf oluşturduk. Açtım parantezimizi. Bu sınıfımızın içerisinde arkadaşlar erişim belirtecini de belirtelim. Bu sınıfımızın içerisinde değişkenler olsun. İnsana daha önceki örneklerimizde yapıyorduk. Kişiye özgü değişkenler ne olabilir? String ad, string e, soyad, e, integer maaş diyelim. Şimdi bu kişi sınıfımızın değişkenleri bunlar. Bir de metodumuz olsun. Void geri dönüş değeri olmasın. Yazdır diye bir metodumuz olsun. Fonksiyon, fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyonumuz da şuradaki değişkenleri yazdırsın. Ancak bu prototip olacağı için gövdeyi açmıyoruz. Yani fonksiyonun prototipi bu şekilde tanımlanıyor. Yani imza olarak da düşünebilirsiniz. İmzası ya da prototipi, prototipi. Yani burada şablonunu oluşturdum. Ancak e, içeriğini yazmadım. Yani parantez açıp içeriğini doldurmadım. Bu işlemi yeni bir sınıf oluşturacağız. Orada yapacağız arkadaşlar. Şimdi prototipim, kütüphanem bu şekilde. üç adet değişkeni var. Bir adet fonksiyonu var. Ve C T R L S ile kaydettim. Şurada yıldız kalmadı kaydedince. Tekrar şuradan new diye bir yeni bir dosya açacağım arkadaşlar. File. Bu dosyamızın ismi de e, gene aynı ismi verebiliriz. Kişi. Ancak noktadan sonra C P P diyeceğiz. Bir sınıf oluşturacağız çünkü bu şeye. Evet, kaydedelim. Şimdi burada bir kişi C P P oluşturdum. Şuraya sola dikkat ederseniz arkadaşlar bir search dosyam var. İçerisinde iki tane C P P dosyam var. Birisi main, diğeri kişi C P P. Bir de header'ım var, kütüphanem. Bu da kişi nokta h.
Şimdi bir süreye bakayım, kaydediyor. Şimdi kişi C P P'nin içerisinde şu kişi H kütüphanesinin metodunu, değişkenini açacağım, genişleteceğim yani. Bunları main içerisinde değil de kişi C P P içerisinde yazacağım. Hemen ekleyelim. Şurayı bir önce büyüteyim. Include kütüphaneyi önce ekleyelim arkadaşlar. Iostream. Biraz daha büyüttüm. Şimdi iostream ekledim. Bu zaten giriş çıkış kütüphanesi. Bir de kendimize özgü kütüphane yapmıştık. Kişi H. Onu ekleyelim. Şurada arkadaşlar şu kişi kütüphanesinin içerisinde e, şunları da eklemek gerekiyor. Using namespace de eklemek gerekiyor. Onu bir ekledim. Hatta bir de şeyi de ekleyelim. Include iostream'i de ekleyeceğim. Tamam. Bunlar zaten standart eklediğimiz şeyler arkadaşlar. Şimdi kişi C P P içerisindeyim. Burada da e, aynı şekilde using namespace'imizi ekleyelim. Ancak şurada arkadaşlar kullanacağımız kişi kütüphanesini buraya implement ediyoruz. Yani aktarıyoruz, kullanabileceğiz. Onu da e, aynı şekilde include bu şekilde küçüktür değil de arkadaşlar özel bir kütüphane olduğu için tırnaklar arasına, çift tırnaklar arasına kütüphanemizin ismini yazıyoruz arkadaşlar. Zaten kişi h geldi kendisi gördüğünüz gibi. Şu an bu kişi h kütüphanesinin içerisindeki metotları, değişkenleri de kullanabilirim. Şimdi şuraya geldim. Buradaki yani kişi C P P'de esas yapmak istediğim amaç kişi h kütüphanesinin içerisindeki metotları genişletmek, gövdelerini yapmak, değişkenlerin değerlerinin nasıl girileceğini e, belirtmek. Yani main'i sade yapmaya çalışacağız. O zaman yapalım arkadaşlar. Şimdi bir e, metot var o e, kişi kütüphanemizin içerisinde. Neydi metodumuzun ismi? E, bir bakayım. E, kişi sınıfı metodumuzun ismi, pardon. E, yazdır metodu. Yazdır metodumuzu aynen ekleyelim şimdi. Yazdır. Parantez açıyorum. Ancak burada void yazdır demekle olmuyor. Nereden aldığımızı kişi h içerisine aldığımız için onu da şu şekilde şuraya eklememiz gerekiyor. Kişi iki nokta üst üste koyuyorum. Pardon. Kişi sınıfı iki nokta üst üste koyuyorum. Zaten iki nokta üst üste koyunca değerler geliyor. Gördüğünüz gibi string ad, maaş, soyad, yazdır metotları var diyor. Biz yazdır metodunu kullanacağız. Ve içerisine de cout değerleri yazdıracak bu metot. Neyin değerini? İşte ad, Şurayı hizalı olsun. Ad değişkenini yazdıralım. Tabii adı da böyle yazdıramıyoruz. Neyin içerisinde? Kişi sınıfının içerisindeki ad değişkeni. Daha sonra şöyle satır başı yapsın. Bunu kopyalayayım hızlıca, iki tane daha yapıştırdım. Ad, soyad, maaş. Şunları şöyle biraz hizaya alayım. Tamam. Kişi sınıfındaki soyad, kişi sınıfındaki maaş. Tamam. Şimdi arkadaşlar fazla ben sade yapmaya çalışıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Kişi kütüphanemin içerisindeki bir adet metodun, burada imzalanmış bir imzası bulunan bir metodun gövdesini, yani blokları açtık gördüğünüz gibi gövdesini C P P, kişi C P P içerisinde oluşturduk. Şimdi amacımız neydi? Ee, imzayı burada oluşturmak, bloğun içerisini burada oluşturmak ve bu değişkenleri, metotları çağırma işlemini de main'de yapacağız. Şu an main'e geldim arkadaşlar. Şurayı temizleyeyim. Ne yapıyoruz? Iostream zaten dahil edilmişti. Hemen include kişi kütüphanemizi ekledim. Implement ettim. Aktardım buraya. Şimdi yani bu kişi kütüphanemi burada da kullanabilirim artık dedim. Kullanalım. Bir sınıfımız vardı. Neydi sınıfımızın ismi? Kişi sınıfı. Buraya implement ettiğim için artık kişi sınıfını görebilirim. Gördüğünüz gibi şu an implement ettiğim için gördüm. Kişi sınıfından bir nesne bir oluşturacağım arkadaşlar. Oluşturdum. Nesne bir noktaya basıyorum. Gördüğünüz gibi ad, soyad ve yazdır metotları geldi. Ad ekleyelim. Saliha diyelim. Nes bir, soyad Şahin diyelim. Nes bir, maaşı da beş bin beş yüz diyelim arkadaşlar. Şimdi bir nesne oluşturdum. Bu nesnenin bilgilerini girdim. Gördüğünüz gibi main çok sade. Hiç class'ı yok, kütüphanesi yok. Sadece burada implement ettim ve değerlerini girdim. Yazdıralım. Nes bir nokta yazdır. Yazdır metodunu da çağırdım. Şimdi F dokuzla e, görelim ama şurada kişide bir yıldız gözüküyor. Bunu kaydetmemişiz. C T R L S'ye bastım, kaydettim. Tekrar main'e geldim arkadaşlar. Şimdi F dokuza basıyorum. E, şurada using namespace'te bir eksiklik görmüş. Onu sileyim arkadaşlar. Kişi h'ın içerisinde iostream if end if kişi h. Tamam. Tekrar F dokuza basıyorum. Public string ad e, kişi sınıfı. Şuradaki hatayı bulalım. Şurada bir de define şeyi ekleyelim arkadaşlar. Define kişi alt tire h alt tire h. Bunu da eklemek gerekiyor. Bazen istiyor. Class public'ti. Tamam. Kişi sınıfı.
Şuradaki şeye bakayım. Kişi sınıf içerisinde ad, kişi sınıf içerisinde yazdır. Burada bir eksik buldu ama endif var. String ad. Include using namespace'i de şöyle ekleyelim. Tekrar F on bire bastım, F dokuza bastım. Ekrana çalıştı. Herhalde şu S T D'yi unutmuşuz. Onu ekledim arkadaşlar. Şimdi main'e geleyim. F dokuza basayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdiğim değerler nesneme ait değerler, adı, soyadı, maaşını gördük. Hemen burada bir nesne daha oluşturabiliriz hızlıca. Nesne e, kişi sınıfından ya da şuradaki şeyi kopyalayayım arkadaşlar. Yapıştırdım. Kişi sınıfına ait bir nesne daha oluşturalım. Nes iki olsun. Mesut diyelim. Şahin olsun. Mesut'un maaşı da altı bin beş yüz lira olsun ve yazdıralım. Şu birleri iki yapacağız. İkinci nesnemizde Mesut'a ait bir nesne olsun. Tamam. Şimdi F dokuza bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Salih, tabi araya bir boşluk vereyim. Şuraya bir cout endline diyeceğim. Bir boşluk oluşturalım. F dokuza bastım arkadaşlar. Birinci nesnem bu Saliha. İkinci nesnem de Mesut. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Bir kütüphane oluşturduk. Bir süreye bakayım, kaydediyor mu? Evet, ediyor. Bir kütüphane oluşturduk. Bu kütüphanenin üç tane değişkeni var. Bir adet de metodu var. Metotları çoğaltabiliriz. Ee, ne diyeyim? Void e, yazdır demiştim. E, yürü diyelim. Void e, konuş diyelim. Void dinlen diyelim. Yani bu kütüphanemin içerisinde toplam dört tane de fonksiyon var. Fonksiyonların imzası var. Kendisi değil arkadaşlar. Yani prototipi var. Şimdi bu fonksiyonların içeriğini de kişi C P P içerisinde yapalım hemen. E, void kişi sınıfının içerisindeki neyi çağıralım önce? Konuş. Önce konuşturalım. Şöyle ne, de, ne diyelim? E, cout. Burada adı yazalım arkadaşlar. Kişi sınıfının içerisindeki ad konuşuyor diyelim. Yani Ahmet Saliha konuşuyor gibi olsun. Daha sonra bu e, birinci metodumda hemen kopyalayayım şöyle aşağıya bir tane de oluşturduk. Konuştan sonra e, yürü metodunu çağıralım. Konuşuyor değil, yürüyor diyelim. Hemen üçüncü son metodumuzda gövdesini oluşturalım. Kişi sınıfının içerisindeki dinlen metodu vardı. Onu ekleyelim. İşte Ahmet ya da Saliha dinleniyor desin. Tamam, yürüyor. Burası, şunlar arkadaşlar, şu yaptıklarımız Metotların gövdesi. Şuradaki kütüphanedeki işlemde metotların prototipi. Aynı metotları burada açtık. Tamam arkadaşlar. Şu an C T R L S ile kaydettim. Main'e geldim. Ee, birinci nesnemizde yazdırdan sonra nesne bir, gördüğünüz gibi noktaya bastığım zaman dinlen, konuş, e, yürü diye metotlarım var. Önce konuşturalım. Salih önce konuşsun arkadaşlar. Nesnede biri, daha sonra yürütelim. Salih bir tur atsın gelsin şöyle. Yürüttük. Nesne biri en son artık dinlendirelim. Yorum, yorulmuştur. Yani böyle nesne üzerinde eylemler yapıyoruz. Konuşturma, yürütme, dinle, dinlendirme. Aynen bu şu üç şeyi şuraya taşıdım. Kopyaladım yani. Nesne ikiye de yapalım. Evet. Şimdi F dokuzda görelim arkadaşlar. F dokuza bastım. Evet, birinci nesnemiz Saliha. Bilgileri bunlar. Saliha konuşuyor, Saliha yürüyor, Saliha dinleniyor. Aynı şekilde Mesut'a geçtik. Mesut konuşuyor, Mesut yürüyor, Mesut dinleniyor. Gördüğünüz gibi burada e, ne yaptık arkadaşlar? Küt-, kendi kütüphanemizi oluşturduk. Kişi H isminde kütüphanemizin içerisindeki değerlerin prototipini yaptık. Bu kütüphanemize ait e, prototiplerin gövdelerini farklı bir sınıfta yaptık arkadaşlar. Farklı bir C P P çalışma sayfasında yaptık. Main sayfasında gördüğünüz gibi çok temiz bir sayfa oldu. Yani burada class tanımlamıyoruz. Bu şekilde uzun bir kod yok. E, ondan sonra e, değişkenler yok. Nesne olur, şey yapmıyoruz. İçeriklerini burada girmiyoruz. Sadece nesneyi oluşturduk. Bilgilerini girdik. Sadece metotları çağırdık. Konuş, yazdır, yürü diye. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Tekrar şöyle F dokuzda sonucu bir görelim. Gördüğünüz gibi sonucumuz bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Şuradaki kişi H, kişi C P P ve main. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.